Herkese merhabalar arkadaşlar. Aydın Didim Akbük'ten sevgiler, saygılar. Arkadaşlar bugün efsane bir sitede 1+1 eşyalı daire tanıtımına geldik. Dairemiz bahçe katı, önümüz komple açık, full deniz manzarasına sahip efsane bir dairedeyiz. Hemen şöyle kameramanım gelsin size hemen bahçe kısmında ev sahibimiz bahçenin belli bir kısmını cam balkonu ile kapatmış. Yani kışın da burada oturabileceğiniz bir alan yaratmışlar sizlere ve yan dairelerle ilişkiniz limon çamları ile kesilmiş. Burada rahatlıkla oturup mangalınızı yapıp burada yemeğinizi yiyebileceğiniz bir alan oluşturulmuş ve sitemiz oldukça güzel ve artık sezon açıldığı için çok fazla havuzların başında video çekimleri yapamayacağız. Ama size drone görüntülerini zaten videonun en başında da göreceksiniz. Sonunda da aynı şekilde drone görüntüleriyle havuzların, sitenin oturma şeklini anlatacağım ve görüntülerde de görmüş olacaksınız. Hemen bu tarafa da döndüğümüz gibi sol tarafımız komple Akbük merkez, limanımız ve komple karşıya baktığımızda Tavşanlı Adası ve onun arkasında da artık Yunan adalarına kadar görüşünüz açık olacak. Tabii tam karşımızda şu an bulut olduğu için en sondaki adalara kadar göremiyoruz ama görebileceğiniz bir önümüz o şekilde açık. Manzaramız dediğim gibi efsane bir güzellikte manzarada uyandığınız zaman akşamları yemeğinizi yiyip sabahları kahvaltınızı yapabileceğiniz çok güzel bir dairenin tanıtımındayız şu anda ve sitemizde oldukça güzel büyük bir havuzumuz mevcut. Yazları geldiğiniz zaman rahat edebileceğiniz, keyif alabileceğiniz bir daire tanıtımı ve dediğim gibi dairemiz eşyalı. Fiyat olarak da uygun, manzara olarak da uygun. Ne isterseniz bu evde mevcut. Fiyatımız da 3,5 milyondan şu anda pazarlıklı arkadaşlar. En başında da söyleyelim. Ondan sonra artık sonlara doğru bir tekrar da sizin için yaparız. Hemen kış bahçesinin tanıtımına geçelim. Şimdi çok fazla eşya olduğu için ve şu anda burada oturmadıkları için biraz size küçük geliyor olabilir. Ancak yaklaşık burası bir 10 metrekare bir alan. Yani masanızı koyup rahatlıkla oturabileceğiniz bir metrekareye sahip şu anda burası.
Ev sahibimiz eşyalarını buraya koymuş. Camlar kapalıydı. Biz geldik, açtık. Burada çekimlerini tamamlamamız için. Bu evde sadece birkaç tane gidecek eşya var. Onları ben size en başından da söylemek istiyorum. Sadece bahçe takımı ve özel eşyalarını alacak. Geri kalan plastik masalar, sandalyeler bunlar kalacak. Yani sadece bahçe masalarımı alacağım dedi. Geri kalan her şey kalabilir. Ve özel eşyalarını alacak. Geri kalan eşyalar sizin. Herhangi bir eksiksiz bir şekilde gelip valizinizi alıp oturabileceğiniz çok güzel bir daire. Biz hemen içeriye doğru devam edelim. Arkadaşlar 1+1 dedik, eşyalı dedik. Oldukça güzel bir daire, full deniz manzarasına sahip güzel bir dairedeyiz. Salon kısmımızda hemen burada 2 kişilik 2 adet tekli koltuklar koyulmuş. Televizyonumuz burada, klimamız, her şeyimiz tam. Yemek masamız da burada. Ancak tabii bu yemek masasını dilerseniz bu kış bahçesi dediğim yere aldığınız zaman bu alan daha da fazla size geniş bir alan kalacağını söyleyebilirim. Hemen arkamızda da mutfağımız. Oldukça geniş dolaplarına sahip ankastre setimiz, elektrikli ankastre ocağımız, aspiratörümüz hepsi koyulmuş ve oldukça geniş dolaplarımız da sizin için yeterli. Burada hemen küçük bir buzdolabımız ve ev sahibimiz buraya gömme bir dolap yaptırmış. Büyük ihtimalle malzemelerini bu alana koymuş. Kahve makinesi ve hamur makinesini buraya koymuş. Buradan dilediğiniz her şeyi gene de dolap fazlalığıyla istediğiniz her şeyi saklayabilirsiniz. Hemen burada ayakkabılığımız mevcut. Bu büyük ihtimalle dışarısının içinde çünkü terlikler, herhangi bir şeyler var. Çalınmasın diye belki buraya koymuşlardır ama Akbük'ümüzde böyle bir durum söz konusu yok. Bunu da size iletelim. Ve granit mermerimiz siyah kullanılmış. Beyaz dolaplarla mutfağımızın şekli çok hoş duruyor. Orada çok güzel bir pufumuz mevcut. O büyük ihtimalle kış bahçesinin pufudur ama içeriye koyulmuş. Televizyon ünitemiz orada dedik. Hemen giriş kısmına gelelim. Giriş kısmını da tanıttıktan sonra artık yatak odası ve ortak kullanım banyomuza geçelim. Aracınız var ise sitemize 7/24 güvenlik mevcut. Geldiğiniz zaman sizin telefon numaranızla kapınızı aradığınız zaman kapınız otomatik açılıp direkt buralara kadar aracınızı getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen girişimiz burada. Girişimizi yaptığımızda bizi hemen burada bir ayakkabılığımız karşılıyor. Tek kapaklı bir ayakkabılık dolabı. Bir tane de dışarısı için büyük ihtimalle bir ayakkabılık dolabı alınmış. Ve hemen tam karşımızda ortak kullanım banyomuz mevcut. Banyomuz da küçük değil. Yaklaşık bir 6-7 metrekare bir banyo arkadaşlar. Çamaşır makinemiz burada. Termosifonumuz buraya koyulmuş. Hilton lavabomuz ve buz camlı duşakabinimiz ve gömme rezervuarlı tuvaletimiz de burada. Her şeyimiz tam eksiksiz fayanslarına kadar ve karşı taraftaki fayansımızı siyah renk tonlarıyla kullanılıp geri kalanları bej ve gri tarzında seramik zeminler uygulanılmış. Hemen yatak odasına geçelim.
Yatak odasına da geçtiğimiz gibi bizi 5 kapaklı bir dolap karşılıyor karşıda. Gömme dolap tarzında görünüyor. Ancak değil. Dilerseniz biraz daha küçük bir dolap koyarsanız biraz daha bu alanı açmış olursunuz. Hemen burada makyaj masamızı koymuş ev sahibimiz ve büyük bir çift kişilik bazayla tamamlamış burayı. Aynı şekilde burada da klimamız mevcut. Klimamızı dilerseniz değiştirebilirsiniz. Ama sadece iç ünitesi değiştiği zaman emin olun ki daha güzel bir görüntüye sahip olabilirsiniz. Ben şimdi tekrardan bahçe alanına geçeyim. Siz hemen böyle çok kısa bir tur atın. Bahçe kısmında tekrardan buluşalım. Artık orada da kapanışımızı yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu güzel dairemizin gezisini tamamladık. Anlatımlarını tamamladık. Efsane bir sitedeyiz. 1+1 eşyalı. Bu kesintisiz manzaramıza sahip çok güzel bir daire tanıtımını bitirdik. Bahçe alanımız mevcut. Sabahları kalktığınızda kahvaltınızı rahatlıkla bu manzara eşliğinde yapabileceğiniz, akşamları akşam yemeğini rahatlıkla güzel bir havayla beraber ve manzaranızla beraber çok çok güzel bir alanınız o var. Sakin, sakinlik ve huzurlu yaşamın doğanın içinde. Önümüz deniz, arkamız doğa şeklinde ve çok rahat bir nefes alıp huzurla yaşamanın adresindeyiz. Burası Aydın Didim Akbük arkadaşlar. Efsanevi 1+1 dairemizi gezdik ve şu anda emsallerinle biraz daha altında boş dairelerin fiyatlarına biz size eşyalı bir dairemin tanıtımını gerçekleştirdik. Denize mesafemiz de yaklaşık 700 metre. Yukarılarda, bayırlarda değiliz arkadaşlar. En başta bunu da söylemek istiyorum. Hemen buradan çıkıp 700 metre sonra denize girebileceğiniz bir alandayız, konumdayız. Sitemiz çok çok eski bir sitede değil. Yaklaşık 6 yıllık bir site. Tanıtımını da tamamladık. Ve siz de bu dairenin sizin olmasını istiyorsanız aşağıdaki numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Bizlere abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.